Zombie Apocalypse.
Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Ben Ahmet. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bol aksiyonlu, bol killi bir Battle Royale videosuna hoş geldiniz. O zaman maç başladığında görüşmek üzere diyelim. Let's go. Evet, şu anda maçımıza girdik diyelim arkadaşlar. Adakent'e doğru ilerliyoruz. Adakent mi? Adakent'e hemen atlayışımızı yaptık. Bu arada bu klavye sesinin çözümü bulacağım arkadaşlar. Yeni kulaklık aldım zaten, yayınlardan bilenler bilir. Geldi ama bozuk çıktığı için geri iade ettim. Yenisini aldığım gibi bu klavye sesi artık hiç gelemeyecek diye düşünüyorum. Yani çok az gelecek. Komple gelmeyecek diye bir şey yok. Of, kaç kişi geliyor abi? Bir kişi. Of, bir iki kişi geldi ya. Çok kişi gelmedi hemen. Bu arada ilk kasadan da çıkarmam be. Yani çıkarırım ama ilk kasadan bile değil yani, o kadar. Umarım alan da yakına kapar ya. Orada UTS alacağım abi. Yani daha fazla iş yapar, en azından yakın mesafe oynarsam. Şu sağlık kiti toplayacağım ki abi, alan uzağa verirse yani adrenalin yok. Onun için. Mekon çöp. Şuna maymuncuk harcamayacağım çok fazla arkadaşlar ya. Yayınlarda kullanırız zaten. 97 tane var. Oyun maymuncuksuz oynanmıyor bu arada yani. O çok belli bir şey. Çünkü abi beklemek zor. Alan yakın Allah'tan. Şu yeleği alayım. Şu sağlık kitini de alayım ya. Belki ne olur ne olmaz. Bu arada ben silah bulamadım abi. Bana tek bir tane silah lazım. Reis temizlemeye gidiyor. Efendimiz. Aa, şu sağlık kitini al. Silah bulan var mı ya, ben bulamadım. Nereden silah bulabilirim ki abi? Geldim. 600 FPS sal, 600 FPS. Süresi yok kral be.
Mermi yok. Sarıda.
Neyse gerek kalmadı ya. Ben buldum. Hadi o zaman alana gidelim. Bizim adam temizliği yaptı bile ya. Baksanıza bizim adam nerede abi? Bizimki kırmızı
M4 yok zaten.
adam Umurca'da abi. Adam Umurca. Adam orayı temizledi tek başına. Helal olsun, büyük başarı. Ben olsam ölmüştüm. Bu arada her akşam canlı yayınlar açıyorum arkadaşlar. Yani her gün diyeyim daha doğrusu. Gündüz de açıyorum, gece de açıyorum. Gelmeyi unutmayın. Diğer kanalımda takip ederseniz çok sevinirim. Alt açıklama kısmına koyacağım. Discord'da da koyayım, gelin. Birlikte konuşuruz, video çekeriz.
Canlı
Adam mı var orada? Alırsınız, ben arkadayım, geliyorum. Takım da iyi oynuyor ha. Fena değil.
Adama bak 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 bak.
Bizimki düştü sanırsam ya.
Adam geldi beni vurdu.
Başkası mı var abi? Aynen. <gasps> Mermi yok. Lootla abi şunu bakayım. Bu arada bunu fulle bir. Mekan bitti mi? Kim sıkıyor? Ya bir saniye. Nice abi. Burası bitti mi? Bir kilim var.
Adam mı değil. Şu adamda Kar Vendetta var mı acaba ya? Ben Vendetta ile güzel oynuyorum. Yok diye düşünüyorum abi. Bak, Kar 98 Quantum var adamın. Ultra alalım ya. Daha bir seri olsun maçımız. Umarım başka adam yoktur ya. Ah. Mermim yok. Armor'u yok. Başkası daha sık ya. Bizim takımın yanına gideyim de ayrı kalmayayım. Yoksa sıkıntı olabilir bizim için. Şunun mermisini bir dolduralım. Kaptan öldü abi. Maalesef kral, uzağız sana ya. Tek takılmayacaktın. Şu tepeden korkuyorum. Gel biz burada bekliyorum. Onlar gelecek zaten ya. Alanda değil onlar. Abi reis bayağı iyi temizledi ya. Bir saniye abi, onları bizim düşürmemiz lazım. Onlar bize sıkıntı yaratacak. İkisinin de armoru yok kral. Arkaya dikkat de. Abi onlar ya alana gidecek arkadaşlar ya da biz rushlayacaklar. Başka şansları yok. O benim kilim.
Canın cidden bir mi ya? Arkam var. Benim kilimi çaldın cidden kral ya. Arka. Kaç kaç kaç, geldim geldim.
Burada bir kişi daha var.
Alan değil ki ya, alan değil. Ula kaç kişi çıktılar. Adamlar hiçbir türlü o alana gitmezse iyidir. Patlattım şunları bir hemen. Şunu da bir patlat hemen. Kar 98 var mı adamın ya? Vendetta'sı varsa alacağım da. Adamda nerede kar olacak ki abi, o adam başka bir şeyle sıkıyordu. Şu canı bir fulle bakalım. 2 kilim var ya. Bu maçı kötü oynadım.
Tamam.
Okey. Ah be. Çok yakın ona abi. Biz sadece onlara fokuslanmasak çok iyi olacak. Hop, onu fişekledim, düşürdüm. Adamlar fark etmiyor. Armor yok ki adamın. Gitmedi ki bomba ki.
Adam burada la. Oğlum o benim kilim. O benim hakkım ya. Adam hakkımıza şey çal.
Biri düştü. Aşağıdakini alalım. Geri çık. Geri.
3 kill var abi, adamlar çalıyor. Ne çaldım be kral. Adamlar çalmakta çok iyi abi.
Arkadaşlar bir falan yok.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Adamlar bir bir vuruyor abi. Bir tane hangarda pusuyor da. Aha.
Bu da evin içinde olabilir.
Evin arkasında ben arkalıyorum. Helal. Çok güzel bir maçtı arkadaşlar, hemen lobiye dönelim. Evet, güzel bir maç döndürdük. Win'imizi de aldık. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.